Herkese merhabalar. Cryptonews'te bu videomuzda biraz XRP'den bahsedeceğiz. Ancak öncesinde XRP'nin bugünkü fiyatı olan 3.40 dolar seviyelerine geleceğini CryptoNews.com'da çeşitli analizlerle sizlerle paylaşmıştık. İşte 15 Temmuz'da yayınlamış olduğumuz bu haberde XRP'nin 3.5 dolar seviyelerine önümüzdeki günlerde çıkacağını söylemiştik. Neye bağlıydı bu? ProShares Ultra XRP ETF'in onaylanmasına bağlıydı ve bu haber aslında fiyatı yükseltecek demiştik. Aynı zamanda XRP'nin ETF onayı ile ilgili %85 oranındaki Polymarket bahisleri de bu fiyatı olumlu yönde yukarıya doğru çekecek demiştik. İşte bu tahminlerde yanılmadık ve şu anda XRP 3.60 dolar seviyelerine kadar yükseldi ve bu video çekildiği sırada 3.44 dolar seviyelerinde seyrediyor. Peki önümüzdeki günlerde neler olacak? XRP 4 dolar seviyesine yükselecek mi? Yeni bir all time high seviyesi görecek miyiz? Şimdi son 24 saatte Ripple vadeli işlem sözleşmeleri için açık pozisyon 10 milyar dolara ulaştığında %6'dan fazla kazanç elde etti ve bu durum yükseliş yönlü bir XRP fiyatını bizlere gösterebilir. CoinGlass'tan şimdi ekranda gördüğünüz verilere baktığımızda ise yatırımcıların XRP'de uzun pozisyonlar açmak için aslında biraz acele ettiğini, çünkü açık pozisyonların Temmuz ayının başından bu yana istikrarlı bir şekilde arttığını ve bir aydan kısa bir sürede yaklaşık 2,5 milyar dolardan mevcut seviyesine %300 arttığını görüyorsunuz. Sonuç olarak XRP yılbaşından bu yana bugüne kadar %67'lik bir kazanç elde etti ve ilk 5'in en iyi performans gösteren token'ı oldu. Şimdi tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmaktan yalnızca %10 uzaklıkta. Hafta sonu fiyat hareketi biraz yükseliş momentumu ivme kazanmaya devam ederse aslında biraz da olumlu yönde seyredebilir. Tabii fiyat 3.4 dolarlık direnci yukarıdan tekrar test ediyor gibi görünüyor. Bu seviyenin üzerinde kalırsa XRP'nin 4 dolarlık yükseliş tahminine doğru bir gidişat görebiliriz. Bu seviye hafta sonu aşılabilir. Çok dikkatlice takip etmek gerekiyor XRP'yi, özellikle bu cumartesi pazar gününde. Göreceli güç endeksi günlük grafikte 88'e ulaştığı için olabilecek en yüksek seviyede bu güçlü bir geri çekilmeye işaret edebilir. Aşırı alım seviyesi, ancak olumlu ivme hala 4 dolar ve üzeri bir XRP tahminini bizler için destekliyor diyelim ve videomuzun sponsoru olan Token 6900'den bahsedelim. Token 6900'ün resmi Türkçe web sitesini ise videomuzun açıklama kısmında bulabileceksiniz diyelim ve projeye kısaca bir göz atalım. Şu anda Token 6900'ün ön satışı devam ediyor ve oldukça kısa bir süre içerisinde büyük fonlar topladı. Ön satışa katılmak içinse avantajlı rakamla Token 6900'ü satışa devam ediyorlar. Peki Token 6900'ün özellikleri nedir?
Biraz SPX 6900'den ilham alan bir proje ve aslında SPX 6900'ün konseptini bizlere biraz daha hatırlatıyor. 695 bin dolardan fazla bir rakam topladılar bu video çekildiği sırada ve token'ın fiyatı şu anda 0.00662 dolara sabitlenmiş. Bir sonraki fiyat artışını ise bu videodan itibaren 2 gün içerisinde yaşayacağız. Kripto ile ve kartla satın alma seçenekleri bulunuyor. Staking mekanizmasına baktığımızda ise şimdiye kadar 54 milyonun üzerinde bir stake edilen token olduğunu görüyoruz. %86 yıllık APY ödülleri de ekranda gördüğünüz gibi belirtilmiş. Bakalım Token 6900 ön satışı nasıl tamamlayacak, listelemelerde nasıl bir başarı elde edecek ve düşük bütçeli yatırımcılar için bir alternatif olabilecek mi? Projenin ön satışının bitimine ve listelemeye kadar sizlerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz.